Size merhaba. Azmin Zaferi isimli videom. Ee, bakın ben bu iki kök dereotu dört yıldır uğraşıyorum. dört yıldır tohumdan dereotu çimlendirmeye çalışıyorum. İlk çıkışları çok cılız olduğu için dereotu bir şekilde başaramadığım bir konuydu. İki kök elde ettim. Çimlenmesini ne kadar uzun süre beklediğimi size anlatamam. Her defasında e, çimlenen e, dereotları yana yatarak bir şekilde çürüyorlardı. Başaramıyordum. Kendi haline bıraktığım bir e, saksım var burada. Bakın. Problemin kaynağını anlayacaksınız. Ucunda dereotları var ama bitkinin kendisi bu. Zedelemeden göstereyim. Şu kısım kökü. Buradan çimlenmek üzere bu bitki büyüyor, yana yatıyor. Nasıl sularsanız sulayın eninde sonunda çürütüyorsunuz bir şekilde. Ee, belki kendiliğinden çıkması çok daha kolay ama istediğinizde olmuyor. Teşekkür ederim.